Değerli arkadaşlar hoş geldiniz. Öğretim yöntem teknikleri 7. dersimiz işbirlikçi öğrenme, kubaşık öğrenme, kubaşacağız, yardımlaşacağız ve hedefe öyle ulaşacağız. İşbirlikçi öğrenmedeyiz. 5. yaklaşımımız işbirlikçi öğrenmenin programlı da bireysel takılıyorduk. Burada beraber işbirliği yapacağız. Arkadaşlar işbirlikçi öğrenmede John Dewey var, Johnson Bandura, Vygotsky, Slavin gibi isimler var. Bu isimlerin çok bir önemi var mı derseniz esasında yok ama yine bilmemizde fayda var. Kubaşmak, yardımlaşmak demek öğrenciler ortak bir amaç için bir araya gelecekler, küçük grup oluşturacaklar. Yani genellikle o sayı 2-6'dır. 7 olur, 3 olur ama grup olması için 2 kişi, üst sınırda genellikle 6-7 kişi, yaygın kabul 6. 2-6 kişilik gruplar oluşturacağız. Birbirine yardım ederek birbirinden öğreneceğiz. Felsefemiz birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için anlayışı, birbirine yardımlaşma, birbirinden öğrenme, birbirine destek olma buranın özelliği. Bakın kazanımları neler? Voltron oluşturuyoruz. Ben öyle diyorum. Çocukluğumun çizgi filmidir. Voltron, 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 düşmana karşı mücadele ediyoruz. Tek başımıza bireysel olarak yenemediğimiz düşmanı beşimiz birleşerek ne yapıyoruz? Alt ediyoruz, yeniyoruz ve her bölümde mutlu oluyoruz. İşte işbirlikçi öğrenme, kendi başımıza zorlandığımız, yapamadığımız bir işi el birliğiyle beraber yapmak. Öğrencilerin birbirinden öğrenmesi, öğrenciler arasında işbirliğinin, iletişimin, yardımlaşmanın gelişmesi, sorumluluk alma, görev paylaşımı, bir arada çalışırken uzlaşma, arkadaşlık bağlarını geliştirme, aidiyet duygusunu geliştirme, öğrencilerin süreçte motive olmasını, güdülenmesini sağlama, disiplin olaylarını azaltma gibi yok yok bir sürü faydası var. Merkezde öğrenci var bu yaklaşımda. Çağdaş anlayışta önemlidir. Öğretmenin görevi rehber olmaktır. Öğretmenin 3 görevi var. 1. Heterojen gruplar oluşturmak. Arkadaşlar bu heterojen grubun içine her şeyi dahil edin. Yani akademik başarı olarak olabildiğince heterojen. Cinsiyet olarak kızlar, erkekler, haremlik, selamlık değil, karma bir yapı. Karakter olarak konuşanlar bir yerde, suskunlar bir yerde, hayır, orayı da karıştıracağız. Yani ne kadar heterojen yapı olursa bizim için o kadar iyi. Bu yaklaşım için o kadar iyi. Benim tabirimle kanka grubu yok. Sevenler bir araya gelmeyecek arkadaşlar. Grubu öğretmen oluşturur. Gruptaki görev dağılımını da öğretmen yapar. En iyi öğrenciye zor görev verir, zayıf öğrenciye kolay görev verir. Şöyle diyorum ben, en iyi öğrenciye diyor ki 80 kilo taşıyacaksın. Zayıf öğrenciye diyor ki 6 kilo taşıyacaksın. Hocam haksızlık mı? Hayır. Sen iyisin, güçlüsün. Sen 80 kiloyu taşırsın. Ben zayıfım, ben 6 kiloyu taşırım. Herkese yapabileceği işi verir öğretmen. Değerlendirme sürecini öğretmen planlar. Öğrencinin iki görevi var. Önce can, sonra canan benim tabirimle. Önce kendi işi, sonra grup arkadaşına yardımcı olma diye iki tane işimiz var.
Önce Can, sonra Canan. Önce kendi işim, sonra grup arkadaşım. Niçin grup arkadaşım olmadan bu iş olmuyor? Canansız bu iş olur mu? Olmaz. Çünkü Can'dan bireysel puanımı alırım, Canan'dan grup puanımı alırım. O yüzden benim sınıf arkadaşlarıma, grup arkadaşlarıma yardımcı olmam lazım. Ben bir iş yaptım, bu kalemi yaptım, bitirdim, harika, süper, 100 puan alacağım. Can'dan 100 puanım var. Yani bireysel puanım 100, o kadar eminim ki. Ama grup arkadaşlarım zayıf, düşük not alırsa, 50 alırsa grup puanı, ortalaması ne olacak? 75. Benim yüzüm 75'e düşecek. Ben buna izin vermeyeceğim. Ben yüzlük bir iş yaptım mı arkadaşıma da yardımcı olacağım. O yaptı mı bana yardımcı olacak. Beraber birbirimize yardım edeceğiz. Değerlendirme sürecini öğretmen, öğrenci birlikte yaparlar. Yani öğretmen ve grup birlikte değerlendirme yapar. İşbirlikçi öğrenmenin bazı ilkeleri var. 7 tane ilkeden bahsedeceğiz. En önemlisi olumlu bağlılık. Olumlu bağımlılık, pozitif dayanışma. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için anlayışı. Başarıyı birbirine endeksleme. Arkadaşlar ya hep birlikte batacağız ya hep birlikte çıkacağız arkadaşlar. Aynı gemideyiz, aynı yolculuğu yapıyoruz. Dolayısıyla kader birlikteliğimiz var. Birbirini sahiplenip birbirine bağlanmaya olumlu bağlılık diyoruz. İkincisi destekleyici etkileşim, yüz yüze iletişim. Grubun, o küçük grubun oturma düzeni küme tarzı oturma düzenidir. Grup birbirine yardımcı olur. Yapamadığında destek olur. İşin ucundan tutar, bir şeyler yapar. Buna destekleyici etkileşim, yüz yüze iletişim diyoruz. Şimdi grubun yardımlaşması, birbirini görüp birbirine destek olması destekleyici etkileşim. Ama o ne diyelim, o inanca sahip olma. Ya hep beraber batacağız ya hep beraber çıkacağız. Dolayısıyla bizim kader birlikteliğimiz var. Birbirini sahiplenip birbirine destek olmalıyız. O inancımız olumlu bağlılık. Ona yönelik yapamayan arkadaşım, arkadaşım böyle yapmalısın, hadi sen de şöyle yap vesaire, beraber bir şeyler yapmamız, yüz yüze iletişim kurmamız bu masa etrafında. Buna da ne diyeceğiz? Destekleyici etkileşim. Sosyal beceriler, sosyal yönü iyi olan grup daha başarılı olur. Yani bir arkadaşımız rahatsızlandı, onu grup arkadaşımız, ona ziyarete gittik, mesaj attık, aradık, hal hatır sorduk. Sosyal becerisi iyi olan grupların başarısı daha fazla olur. Kişisel sorumluluk, bireysel değerlendirebilirlik. Grubun başarısı her şeyden önce kime bağlı? Can'a bağlı. Önce Can, sonra Canan. Sen önce kendi işini yapacaksın. Kendi kapının önünü temizleyeceksin. Ben de kapımın önünü, o da kapısının önünü temizleyecek. Tertemiz bir dünya olacak. Yani önce kendi işimizi yapmak bizim asli görevimiz. Grup sürecini değerlendirme, bireysel ve grup değerlendirmesi vardır arkadaşlar. Bu değerlendirmeler yapılarak aksayan yerler görülür ve giderilir.
Eşit başarı fırsatı, başarı fırsatı eşittir arkadaşlar. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Ben demin sen 80 kilo taşımıştın. Ben 6 kilo taşımıştım. Sen sınıfın en iyisisin. Seninle benim yarışma şansım yok. Ama eşit başarı fırsatımız var. Öyle bir şey yok. Sen de 100 alabilirsin, ben de. Ama normalde ben seninle yarışamam. Ben 100 alamam. Ben çok zayıfım. Alabilirsin diyor. Sen 6 kiloyu taşıyarak 100 alırsın. Sen 80 kiloyu taşıyarak 100 alırsın. Eşit başarı fırsatı vardır. Grup ödülü de ortaktır. Çikolata ise o çikolata, ödülse ödül, pekiştireç neyse o yani. Grup ödülü ortaktır. Bunu da unutmayın. Peki sınırlılığı nedir? Sen çok başarılısın. Sıkılıyorsun hep yardım et et et. Yani Yardımseverler Derneği gibi bir şey oldum. Sıkılabilirsin. Bireysel çalışmayı seviyorsun kendi başına. Grup sürecinde istediğin verim olmayabilir. Değerlendirme aşaması zordur. Özellikle grup çalışmalarında ortaya çıkan ürünü değerlendirmek gerçekten zordur. Kim ne kadar katkı sağladı? O yüzden sürekli değerlendirme yapmak gerekiyor ve çalışmalar bir kişinin sırtına kalabilir. Bu Made in Türkiye arkadaşlar. Türkiye'deki bizdeki olay bu. Bende bu vardı arkadaşlar. Yani hadi çalışalım, hadi ödev var, yapalım edelim. Kimse bir şey yapmaz. Bilirler ki onu Metin yapacak. Çalışmalar bir kişinin sırtına yük olarak kalabilir. O da muhtemelen sizin öğrencilik hayatınızda da sizde o. Böyle de bir durum var. Peki neyi bilelim? Ortak amaçtır bizi bir araya getiren. Gruplar 2-6 kişi, grup yapısı heterojen, kanka grubu yok ve önemli bir özellik liderlik yoktur. İşbirlikçi öğrenmede liderlik paylaşılmıştır. Yani burası sana emanet Metin'i al burayı idare et denmez. Herkes kendi konusunun lideridir. Paylaşılmış liderlik var, olumlu bağlılık var, başarıyı birbirine endeksleme. Aslında işbirlikçi öğrenme bu. Ama işbirlikçi öğrenme teknikleri var. Burası önemli. Burada zorlandığınızı biliyorum. Burası en sevilmeyen 2-3 konudan biridir. Gagne'yi sevmezsiniz biliyorum. Kolb'u sevmezsiniz biliyorum. Bir de burayı sevmezsiniz. Ama buraları sevdireceğiz. Burayı yaptıracağız. Sevmesek de yapacağız. Arkadaşlar 9 tane teknikten bahsediyorum. Aslında bunların sayısı 20'nin üstünde, 25'lerde falan. En bilindik çoğu kaynak 5-6 tanesini alır. Ben 9 taneden bahsedeceğim size. İsimleri neyse o işi yaparlar. Bak unutmayın. Hepsinde grup heterojen. Hepsinde sayı 2-6 kişi. Hepsi için konuşuyorum. Rekabet yok. Bunlar rekabet yok. Hiçbirinde yok. Bir tane de grup arası var. Rekabet yok. Bunu bilin. İsimlerden yola çıkın. İlki hariç diğerlerini isimleriyle yaparsınız. Öğrenci takımları, başarı grupları şu. Ben buna diyorum ki eşittir işbirlikçi öğrenme. Ne demek işbirlikçi öğrenme? Arkadaşlar 5 kişi olalım. 5 kişi.
Her birimiz öğretmen A, B, C, D, E konusunu versin. Şimdi ben kaç aldım? 50 aldım, 66 aldı, 100 aldı, 90 aldı derken topladık, 5'e böldük. Grubun ortalaması ne? 80. Ortalamamız 80. Yani öğrenci başarısı, öğrenci takımları, başarı grubu dediğimiz teknik. Öğrenci takımları, başarı grupları dediğimiz teknikte eşittir işbirlikçi öğrenme. Ne demek işbirlikçi öğrenme? Öğretmen grubu oluşturur. Grupta görev dağılımını yapar. Herkes bireysel puanını alır. Toplarız, grubun ortalamasını alırız. Öğrenci takımları, başarı grupları eşittir işbirlikçi öğrenme. Takım oyun turnuva. Arkadaşlar yıllardır aynı slaytı kullanıyorum. ÖSYM burayı sordu. Bilgi yarışması diye sordu. Ben bunu getiriyorum. Tıkladığımda da Survivor geliyor. Survivor, bilgi yarışmaları, takım oyun turnuvada haftalık yarışmalar var. Biz bir ekibiz, beraberiz. Başka rakiplerimiz de var sınıfta. Biz ne yapıyoruz? Yani bizim grubumuz bu. Beraber çalışıyoruz bir konuya. Her grup çalışıyor. Öğretmen diyor ki sen gel. Ben gidiyorum grubu temsilen. Beni yollarken nasıl yolluyorsunuz? Aslanım, kaplanım, yaparsın, şusun, busun, canavarsın. Ben gittim. 100 alırsam 100 aldınız. 20 alırsam 20 aldınız. Benim puanım grubun puanı oldu. Bu hafta ben yarışmada temsil ettim sizi. Oturdum. Bir sonraki yarışmada siz temsil ediyorsunuz. Yarışmadan önce çalışıyoruz beraber. Yarışmaya gittiniz. Hadi aslanım, kaplanım yaparsın. Sana güveniyoruz. İyisin, yolluyoruz seni. 100 alırsan 100 alıyoruz. 50 alırsan 50 alıyoruz. Öğrenci takım oyun turnuvada haftalık yarışmalar Survivor gibi düşünün. Yarışmalarımız var. Her grubu temsilen kişiler gidiyor. Kız da kız, erkekle erkek. Survivor'da öyle ya, eşit başarı. Burada da aynı mantık var. Bizim grubun en iyisi sensen, diğer grubun en iyileriyle yarışıyorsun. En zayıfı bensem, diğer grubun en zayıflarıyla yarışıyorum. Aldığım puan grubun puanı oluyor. Bilgi yarışması, Survivor, soruda oyun, kazanma, kaybetme, rekabet. Bak rekabet yok dedik ama gruplar arası rekabet var burada. Grup içi rekabet yok. Takım destekli bireyselleştirme. Ya hocam bir takım diyorsun, konumuz işbirlikçi öğrenme. Yine işin içine bireyselliği kattın. Arkadaşlar akademik bir materyal, bireysel akademik bir materyal var. Programlı öğretim materyali var. Takım destekli bireyselleşmiş öğretim. Mesela 6 kişiyiz. Öğretmen bu 6 kişi de beraber çalışıyoruz. Tamam mı? Beraber çalışıyoruz. Bir grubuz. Öğretmen bu gruba bireysel bir materyal verir. Bir yazılım, bir kitap, kitapçık, bir çalışma yaprağı verir. Öğrenci, iki öğrenci onunla etkileşime geçer. Kendi başına, kendi hızına göre onunla beraber orada onunla etkileşimine geçerek ondan öğrenirler. Bizim 6 kişilik bir ekibimizin olması takım, Ama orada programlı öğretim materyali yani yazılım, tablet, bilgisayar, kitap, çalışma yaprağı vererek orada etkinlik yapmamız, iki kişi yardımlaşmamız bireysel kısmını oluşturur. Takım destekli bireyselleştirme. Arkadaşlar ben bütün ÖABT sorularına bakıyorum. İnanın bakıyorum. Yani tek tüktür görmediğim ÖABT alan eğitimi sorusu. Bunlar bana DİKAP alan eğitiminde de fayda sağlıyor. BESYO alan eğitiminde de fayda sağlıyor. BESYO alan eğitiminde takım destekli bireyselleşmiş öğretim soruldu. Öğrenciler grup oluşturuyorlar. O grubun içerisinde öğretmen çalışma yaprağı veriyor. İki öğrenci bir araya gelip o çalışma yaprağıyla beraber öğreniyor. Bu ne? Takım destekli bireyselleştirme. Ayrılıp birleşme. Jigsaw 1. Öğretmen grupları oluşturdu. 4 kişilik gruplar. Coğrafya öğretmeni Marmara, Karadeniz, Ege, Akdeniz. Marmara, Karadeniz, Ege, Akdeniz. Marmara, Karadeniz, Ege, Akdeniz. Marmara, Karadeniz, Ege, Akdeniz. Gruplar oluşturuldu. Herkesin konusu belli. Daha sonra farklı gruplarda aynı konuyu alanlar. Bu oklarımız yanlış gitti. Atıyorum Akdeniz, özür dilerim, Akdeniz uzmanlık grubunu oluşturdu. Akdenizler bir araya gelerek Akdeniz uzmanlık grubunu oluşturduk. Ege'ler bir araya geliyor. Ege'ler geliyor. Ege bölgesi uzmanlık grubunu oluşturuyor. Karadeniz nerede? Karadenizliler geliyor buraya. Hop, Karadeniz grubu kuzeyde olsun. Geldi burada çalıştı. Marmara'da burada çalıştı. Bu şekilde uzmanlaşıyoruz. Tekrar grubumuza geri dönüyoruz. Ayrıldık, birleştik. Sınav sorularında uzmanlık grubu dedi. Yeni grup dedi. Geçici grup diyebilir. Tamam mı? Yani iki tane grubumuz var. Bir asli grubumuz, bir de gidip yardım alıp, bilgi alıp döndüğümüz grup, o geçici grubumuz var, unutmayın. Peki bunun ikisi var. Ben diyorum ki arkadaşlar bir telefon çıkıyor 1, 2, 3, 5, 10, 11 diye gidiyor. Değil mi? Numarası büyük olan daha kaliteli, daha yeni, daha pahalı. Bir film çekiliyor, tutunca ikisi, üçü, beşi, 10'u gidiyor. O numarası büyük olan daha yeni. Şimdi Jigsaw 1 var, Jigsaw 2 var. 2 olan daha yeni midir? Mantık yürüt. Daha yenidir. Daha yeni ise daha çağdaş mıdır? Hocam daha çağdaştır. Daha çağdaşsa daha öğrenci lehine midir? Daha öğrenci lehinedir. Jigsaw 1'de konuyu öğretmen verir. Jigsaw 2'de öğrenci bütün konuyu okur, konu hakkında bilgi sahibidir. Daha sonra kendisi konuyu seçer.
Ayrılır, uzmanlaşır, geri döner. Akdenizler ayrılıyor, uzmanlaşıyor, geri dönüyor. Hocam 1 ile 2'nin farkı ne? Ayrılıp birleşmemiz, ana grubumuz, geçici grubumuz hepsi aynı. Tek fark ayrılıp birleşme. İyi bak, iyi bak. Ayrılıp birleşme 1'de öğretmen konuyu kendisi verir. Çocuk diğer konuları bilmez. Ama ayrılıp birleşme 2'de öğrenci konuyu okur, konu hakkında fikir sahibidir, konunun tamamı hakkında. Kendisi konusunu seçer, ayrılır, uzmanlaşır, geri döner. Tamam. Geçtim. Karşılıklı sorgulama. Ben diyorum ki annelerimizin tekniği. Neredeydin? Niye gelmedin? Oydu, buydu, geç kaldın. Arkadaşın kimdi? Soru cevap, sorgulama. Filmlerde olur ya, böyle oturuyorum, üstte bir ışık, sorgu odaları olur ya. Karşılıklı sorgulama. Karşılıklı sorgulamada öğretmen konuyu anlatır. Konu biter. Derste atıyorum 15 dakika zaman dilimi vardır. Der ki küçük gruplar oluşturun. Grup kaçar kişilik? 5'er kişilik, 4'er kişilik. Böyle küçük gruplar var. Der bu küçük gruba der ki hadi bugün gördüğümüz konuyla alakalı soru cevap yapın. Grup kendi içinde soru cevap yapıyorsa buna biz ne diyoruz? Karşılıklı sorgulama. Amaç ne? Derste görülen konuları tekrar edip pekiştirmektir. Pekiştirme. Tekrar edip pekiştirme amacıyla yapılır. Grup kendi içinde soru cevap yapar. Soru üretemedi. Öğretmen gelir bir soru sorar. Onların soru sorarak cevap vermelerini sağlar. İkili denetim. 4 kişilik grubuz. İkili denetleyeceğiz birbirini. 2-2 ayrılıyoruz. Arkadaşlar ikili denetimi şöyle düşünün. 4 kişilik bir grubuz. Mesela ne araştırıyoruz? Türkiye'deki eğitim sistemi, eğitim anlayışı. Şimdi beraber eğitim sistemi hakkında, yeni çağdaş eğitim anlayışı hakkında bir araştırma yapacağız. Dördümüz kütüphaneye, dördümüz oraya, dördümüz buraya gitmek yerine diyoruz ki iki iki ayrılalım. Siz bir şeyler araştırın, biz de araştıralım. Sonra birbirimizi denetleyelim. Siz ne buldunuz? Bunu, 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 bunu bulduk. Siz ne? Biz vallahi şu kadar bilgiye ulaştık. Bunu birleştiriyoruz. Evet, sizinki doğru, bu doğru, bu yanlış derken ortak bir sentez oluşturuyoruz. Bu ikili denetim. Düşün, eşleş, paylaş. Öğretmen bir tane konu veriyor. Bu çıktı. İki defa çıktı yanılmıyorsam. Kolaydır da. Önce bireysel olarak düşünüyoruz. Sonra eşleşiyoruz. Fikir alışverişini paylaşıyoruz. Düşündüm, eşleştim, paylaştım. Ben bunu görsel hale getireyim. Bireysel olarak düşündüm.
Bireysel olarak ben düşündüm, sen düşündün. Sonra eşleşiyoruz. Beraber grupça düşünüyoruz. Fikir birliğine varız. Onu sınıfla paylaşıyoruz. Düşündüm, eşleştim, paylaştım. Bunu yazarak yapsak yaz, eşleş, paylaş. Önce bireysel olarak öğretmen bize diyor ki işte eğitim sistemi hakkında görüşlerinizi yaz, eşleş, paylaş yapın. Ben görüşlerimi yazdım. Sen görüşlerini yazdın, diğerleri yazdı. Böyle bir sürü fikir var. Ben şimdi görüşüm bu. Senin görüşün eşleştik. Karşılıklı bunu fikir alışverişini yaptık. Yazdık, eşleştik. Sonra bu ikimizin görüşünü sınıfla paylaştık. Birinde düşün, eşleş, paylaş. Diğerinde yaz, eşleş, paylaş yapıyoruz. Şimdi örnek sorularımız gelsin. Özgür öğretmen öğrenciler arasında yarışma rekabeti ortadan kaldıracak. Demek ki çağdaş bu öğretmen. Bunun için işbirliğine dayalı öğretimi kullanacak. Hangisi en az öneme sahiptir? Öğrencilere sorumluluk duygusu kazandıracağız. Evet. Öğrencilerin karşılıklı bağımlılık duygusundan hareket etmesini sağlayacağız. Bağlılık, olumlu bağlılık, bağımlılık, evet. Öğrenciler arasında yardımlaşma, aidiyet duygusunu geliştirme. Evet. Öğrencilere liderlik becerisi. Arkadaşlar lider oluşturmak için işbirlikçi öğrenme yapmayız. İşbirlikçi öğrenmede liderlik nedir? Paylaşılmıştır. Soru çözerken bildiklerinizi buraya kısaca not edin. Bunu yapın. Özellikle bu ilk aylarda yapın. Sene sonu denemeleri de yapmayın. Sınavda yapmayın. Ama bu konuyu tekrar edip pekiştirmenizi sağlar. Yapıcı eleştiri, evet, eleştiri illa kötü değil. Yapıcı eleştiri olabilir arkadaşlar. Geçtim. İşbirlikçi öğrenme yaklaşımı benimseyen bir öğretmen. O sensin. Grup üyeleri arasında olumlu bağ oluşturmak amacıyla hangisini yaparsa yanlış yapmış olur. Ödev konusunun tüm grup üyeleri tarafından öğrenilmesini isteme. Bunu yaparsak bu iyi olur. Herkes çalışacak. Herkes olumlu bağlanacak. Yani şöyle düşünün. Bir iş yapacağız. Beraber değerlendirileceksek ona sahip çıkarız. Başarı halinde grup üyelerinin birlikte aynı ödülü alması, evet. Öğrencilerden sevdikleri arkadaşlarıyla aynı grupta yer alması, sevdikleri arkadaşlar kanka grubu var mı? Kanka grubu yok. Her grup üyesinin farklı kaynaklardan birini seçerek o an alanda ulaştığını grupla paylaşması, başarısını bireysel performansın yanı sıra grup performansının da bağlı olması, bunlar var. Ceyhan yok. Arkadaşlar sevdiklerimizle bir araya gelelim. Ben zaten ona bağlıyım. Ben onu seviyorum. Ben onunla bağlanırım, devam ederim. Böyle bir şey yok. Kanka grubu yok işbirlikçi öğrenmede. Öğretim görevlisi Kenan Bey. Gelişim psikolojisi dersinde öğrencilerin dörder kişilik gruplar oluşarak her bir grup üyesinin bilişsel gelişim, kişilik gelişimi, ahlak gelişimi, dil gelişimi konularından birilerini seçmelerini ister.
Daha sonra aynı konuyu alan farklı gruptaki öğrenciler geçici bir grup oluşturup bir araya gelirler. Bu grupta konuyu detaylı şekilde öğrenip eskiye geri dönerler. Ayrılıp birleşme birim var mı? Var. İkim var mı? Var. Eledim diğerlerini. Şimdi bütün dikkatimle soruya odaklanıyorum. Gelişim psikolojisi dersinde öğrencilerin dörder kişilik gruplar oluşturarak her bir grup üyesinin bilişsel, kişilik, ahlak ve dil gelişimi konularından birini seçmesini ister. Birini ben seçiyorsam ne oldu? Öğrenci seçiyorsa ne olur? Ayrılıp birleşme 2 olur. Ve son sorumuz. Akademik başarı düzeyi, cinsiyet ve baskın zeka alanları farklı olan öğrencilerden oluşturduğu gruplarda vatanseverlik değerini analiz etmeyi, farklı hikayelerdeki kahramanların yapmış oldukları davranışların doğruluğunu öğrencilerine fark ettirmeyi amaçlayan Ayten öğretmen, işlenen konunun ardından öğrencilerin grup içinde birbirlerine soru sormalarını istemiştir. Bu esnada gruplar arasında dolaşarak rehberlik yapmıştır. Grup kendi içinde birbirine soru soruyorsa, bu kendi içinde birbirine soru soruyorsa, bu da soru soruyorsa bu ne olur? Karşılıklı sorgulama olur. Takım destekli bireyselleşmişte bireysel bir materyale vurgu yapacak. Yazılım, bilgisayar, kitap, kitapçık, çalışma yaprağı, takım oyun turnuvada haftalık yarışmalar, rekabet, mücadele, kazanma, kaybetme, ayrılıp birleşme, ayrılıp geri döneceğiz. Öğrenci takımlarda bildiğimiz işbirlikçi öğrenme, cevap ne oldu? Adana oldu. Arkadaşlar önemli bir yaklaşımı gördük. Hemen her sene banko bir sorudur. İşbirlikçi öğrenme ve işbirlikçi öğrenme tekniklerini bilelim. Önce çıkmış soruları çözerek burayı detaylandıralım. Yanılmıyorsam 20 sorusu var. Telegram grubumdan alabilirsiniz. YouTube kanalımın ana ekranda o linki koydum diye biliyorum. Oraya tıklayarak Telegram grubuna ulaşın. Oradaki soruları konu konu çözün ve devamında da bizim soru bankamızı, bizim deneme sınavlarımızı ve branş denemelerimizi çözün. Zararlı çıkmazsınız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.